Herkese merhaba. Ben Gizem Büyükduran ve bugün sizlerle şöyle hem yeni yaşıma özel hem de e, otuz Haziran iki bin yirmi bir bilançoları açıklanmışken on iki hisseden söz ediyor olacağım. on iki hisseyi olabildiğince özet, olabildiğince kısa bir şekilde veriyor olacağım. on hisse Expert tarafından hazırlanan on iki hisseden söz ediyor olacağım. on iki hisseyi şöyle hemen hızlı hızlı bir şekilde burada görüyor olacaksınız ve on iki hisse on kritere göre belirlendi. İşte aktif karlılığı olsun, öz sermaye karlılığı, P D bölü D D değerleri ve e, F K değerleri gibi birçok farklı rasyo ile belirlendi. E, onunla ilgili olarak da şimdi ekranıma şöyle genel olarak bir yansıtıyor olacağım ama öncesinde her zaman yapmış olduğumuz e, o naçizane uyarıyı bir kez daha yapmakta fayda var. Burada paylaşmış olduğumuz hiçbir ama hiçbir e, hisse ismi bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımıyor. Kaldı ki sizin kendi kişisel portföyünüz içinde gerçekten iyi hisseler olmayabilir. Kazanç olur, kayıp olur. Hani bu borsada her zaman söylemiş olduğumuz bir şey var ya, hep kazanç ya da hep e, kayıp söz konusu olmuyor. İşte bunları, riskleri minimalize etmek için e, bu uyarıyı, bu kısa uyarıyı yapmakta her zaman ve her zaman fayda görüyorum. Şimdi e, ekranıma tabloyu yansıtıyor olacağım. Bu tabloda özellikle söylemiş ol-, olacağım birkaç parametre var. Bu parametrelerin neden değerli olduğunu paylaşmak istiyorum. Özellikle aktif karlılığa baktığımız zaman bir şirketin aktif karlılığı, şirketin varlıklarını ne kadar paraya çevirebiliyor ve ne kadar etkin bir şekilde aslında kullanabiliyor. Bunu ifade ediyor olacak. Keza öz sermaye karlılığına baktığımız zaman varlıklarından şirketin e, yükümlülüklerini, uzun vadeli ve kısa vadeli yükümlülüklerini çıkardığımız zaman o elinde kalan kısmı ne kadar aktif bir şekilde, ne kadar etkin bir şekilde kullanıyor dediğimiz için öz sermaye biliyorsunuz her zaman e, önem veriyoruz. Yine bir diğer bak, e, bakacağımız parametrelerde kar marjları olacak. Net kar marjı ve esas faaliyetlerden kar marjına bakıyor olacağız. Bu da yine konuştuğumuz konulardan, özellikle kanalımda yer alan hisse nasıl seçilir bir, iki ve üç nolu videoda da söz ettiğim konuydu. E, kar gerçekten kar mı? Kar nereden kaynaklanıyor? Esas faaliyetlerden mi yoksa farklı faaliyetlerden mi kaynaklanıyor? Bununla ilgili olarak da yine üzerine şimdi e, hisseler bazında konuşuyor olacağız ve tabii ki bizim meşhur değerlerimiz e, fiyat kazanç ile P D bölü D D olarak da e, konuşuyor olacağız. Net kar büyüme ve net satışlar büyümede e, Gerekli şeyleri paylaşmamızın ardından şöyle bir piyasa değerine bakacağız ama biliyorsunuz piyasa değerleri tek başına bir şey ifade etmiyor. Piyasa değeri çok büyük olup da hala ucuz kalan ya da yüksek e, kar büyümesine rağmen değerlemesi düşük olan şirketler var. Biraz aslında e, bu şirketlerden de söz ediyor olacağız bu videoda da yine kısa bir şekilde. Ardından da hisse başına karı gösterip e, bugünlük bu videoyu kapatıyor olacağız. Şu anda ekranıma yansıtıyorum. Evet. Şimdi on kriterde öne çıkan on iki hissemiz şu anda ekranlarınızda. E, aktif karlılık açısından baktığımız zaman yine ben de buradan bakıyor olacağım. Aktif karlılıkta en yüksek Koza Altın, Türk Traktör ve e, yine aynı şekilde Vestel Beyaz Eşya dikkat çekiyor. E, aktif karlılığı oldukça önemli tabii ki bir e, rasyo ve esas faaliyet kar marjlarına da baktığımız zaman esas faaliyet e, kar marjlarında özellikle hem net kar marjı hem de esas faaliyet kar marjının birlikte yüksek olduğu hisseleri ben daha değerli buluyorum. E, baktığım zaman Koza Altın bu bağlamda en azından kar marjı olarak bir yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte öne çıkıyor diyebiliriz. Ee, yine baktığımız zaman fiyat kazanç oranı en düşük olan şirketlerden söz ediyor olacağım. Ardından öz sermaye karlılığını konuşuyor olacağız. Fiyat kazanç oranı en düşük olan şirketler Petkim, Vestel Beyaz Eşya, Koza Madencilik, Brisa, Koza Altın ve Aselsan. Ee, öz varlık bir diğer adıyla öz sermaye karlılığının oldukça önemli olduğunu söylemiştik. Ve öz varlık karlılığı da yine bir yatırım tavsiyesi olmamak kaydıyla e, şirketlerde Türk Traktör, Brisa ve Tofaş olarak görüyoruz. Ve bu aslında bir şirketin yönetim performansını ölçen bir önemli bir rasyo. Ee, ve öz kaynak karlılığı enflasyon üzerinde gerçekleştiği zaman diyoruz ki ya hakikaten iyi bir gerek varlık gerek yükümlülükler açısından yönetim gerçekleşmiş demek kesinlikle ve kesinlikle mümkün. Borsada bilirsiniz çok fazla kesin konuşmayız ama bu bağlamda en azından kesin bir ifadeyle ifade edebiliyoruz ve şirketin yine aynı şekilde baktığımız zaman esas faaliyet karlılığı açısından da e, Koza Altın, Koza Madencilik, İskenderun Demir Çelik ve Eregl Demir Çelik'in e, ayrıştığını görüyoruz ve demir çelik, beyaz eşya, bu e, ve otomotiv sektörleri baktığımızda gerçekten yıldızı parlayan e, şirketler olarak görmek, e, sektör olarak görmek mümkün. Piyasa değeri tek başına bir şey ifade etmiyor. Hisse başına kâra baktığımız zaman da hisse başına kârda Türk Traktör e, göze çarpıyor. Biliyorsunuz Türk Traktör e, gerçekten iki bin yirmi yılının da yıldızı olan hisseler arasındaydı ve diğerlerinden yine aynı şekilde ayrıştığını söylemek mümkün. E, e, diğer hisselerde bu on iki hisseye baktığımız zaman içerisinde Eregl Demir Çelik, Aselsan, İskenderun Demir Çelik, Tofaş, Koza Altın, Petkim, Vestel Beyaz Eşya, Türk Traktör, Brisa, Aksa, Koza Madencilik ve Tborg bulunuyor. Ee, yine piyasa değerlerine baktığımız zaman mesela şimdi piyasa değeri tek başına bir şey ifade etmiyor. Ee, piyasa değerine baktığımızda özellikle mesela piyasa değeri en yüksek olan Eregl Demir Çelik açısından bakıyoruz. Eregl Demir Çelik biraz daha uzun vadeli yatırımcıların sevmiş olduğu bir hisse. Ee, ve piyasa değerine baktığımız zaman yani öz sermaye karlılığı yine iyi, net kar marjı keza aynı şekilde. E, net kar büyümesinin çok böyle hani bir Petkim kadar ani olmadığını görüyoruz ama e, bazen de aslında istediğimiz şey bizim özellikle borsada istikrar. Yani tabii ki her zaman bir hissenin fiyatı e, yükselerek devam etmiyor ya da her zaman düşüşle devam etmiyor ama en azından o yükselişleri, düşüşleri daha istikrarlı bir şekilde, daha dengeli bir şekilde takip edebildiğimiz hisseleri seviyoruz. Hisse başına kar olarak baktığımızda Türk Traktör, Türk Traktör aslında hisse olarak e, her seferinde de söylemek zorunda kalıyorum çünkü hala sorular geliyor acaba bu bir yatırım tavsiyesi mi diye ama değil. Türk Traktör'e baktığımız zaman iki bin yirmi yılında çok iyi bir performans göstermişti. Keza iki bin yirmi bir yılında da bu performansı devam etti demek mümkün. Ee, ve yine aynı şekilde burada baktığımız zaman e, bu on iki şirketin büyüme verileri yüksek seyrederken değerleme oranlarının da oldukça düşük olduğunu görmekteyiz. Ee, ve fiyat kazanç oranı en düşük olan şirketlerinde işte burada yine baktığımızda Petkim, Vestel Beyaz Eşya, Koza Madencilik, Brisa, Koza Altın ve Aselsan olduğunu görmekteyiz. Ee, tabii yüksek öz varlık, öz sermaye karlılığına sahip olan bu şirkette Türk Traktör, Brisa ve Tofaş Oto. Şimdi bunların hepsi tabii ki e, oldukça önemli parametreler. Şöyle biraz daha durdurup devam edelim. Hepsi oldukça önemli parametreler. E, bu tabloya genel olarak baktığımız zaman bu on iki hisseden çok daha değerli hisseler var mıdır? Elbette vardır ama bu on kriteri sağlayan ve e, otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihli bilançolarıyla bu on kriteri sağlayan on iki hisseden söz etmeye çalıştık.
Bu hisselerin hiçbirisi ama hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil. Bir kez daha söylemekte gerçekten fayda var. Üzerine yine konuşuyor oluruz. E, dilerseniz borsaya yeni başlayanlar için hisse nasıl seçilir bir, iki, üç nolu videoları size naçizane olarak tavsiye edebilirim. Ee, onun dışında yine baktığımız zaman şirketlerin performanslarını önümüzdeki aylarda yine izliyor oluruz. İnsan gerçekten paylaştıkça insan ve gerek bu kanalıma, YouTube kanalıma göstermiş olduğunuz ilgi, gerekse Instagram hesabım ailenizin ekonomistine göstermiş olduğunuz ilgi için minnettarım ve yeni yaşıma dair göndermiş olduğunuz bütün mesajlar için bir kez daha içtenlikle teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek herkese sağlıklı günler, bol ve hayırlı kazançlar diliyorum. Sevgiyle kalın.